Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Rennes maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Rennes'e haşir in the breakpoint yapmak için sahadayız.
Avrupa Ligi maçı, yani ne olursa olsun bir Türk takımı oynuyor. Türk takımını destekleyeceğiz.
Kesinlikle.
Bugün Fener tutuyoruz tabii ki de.
Trabzon kazandı. Sivas kazandı.
Harbi mi?
Kimi?
<laughs> İnşallah.
Fener de kazansın. Üstüne Başakşehir kazansın. Biraz ülke puanı kasar değil mi lan?
Ama şöyle bir gerçek var, zor bir maç gibi gözüküyor. Bence çok zor bir maç olacak.
Ha. Bir de olaylı bir maça benziyor. Böyle taraftar falan biraz tuhaf.
Senin skor tahminin ne?
Ya benim için de 1-1 geçiyor. Bilmiyorum ama.
Ben 0-0 diyorum. Berabere biter.
Vallahi mi diyor?
Öyle başarı gibi biter diyor.
İnşallah, inşallah böyle 2-3 tane atar. Rahat bir galibiyet alır.
İnşallah.
Ama Rennes deplasmanı biraz sıkıntı gibi görünüyor bakalım.
Bakacağız artık neler olacak. İnşallah ülke puanına katkı sağlar Fener'imiz.
İnşallah.
Maça geçelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu video özel 5000 like bekliyoruz.
8.000 olsun lan.
10.000 olsun. 10.000 zor da. <laughs> Maça geçelim.
Bir deneyek lan, 10.000 deneyin lan, ne oldu?
Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum ben. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Bugün var ya ölümüne Türkiye'liyiz. Koçum benim. Açık in the breakpoint diye dayayacağız. Hiç merak etmeyin. Sushi Batshuayi bugün bir gol at. Tamam. Geldi. Olmadı. Ama atak devam ediyor. Dur. Dur. Daha bitmedi. Dur. Bir daha kaldı. Lan.
Aha.
İndir.
İndir lan.
Gol olsun. Gol. Gol. Ananı satayım.
Ulan Batshuayi'nin cenabetliğine denk geldi be. Vallahi billahi.
Lan var ya her şeyi yaptık, gol olmadı be.
Offside, offside. Offside galiba.
Offside mi?
He. Oha.
Oha. Offside yok mu alo?
Hoca. Zala'yı al onu. Zala'yı yapış ona, yapış.
Offside yok mu lan?
Ananı.
Abi oh atamadım. Ama offside değil mi?
Atamadı da offside. Ha, offside.
Kafalı Japon askeri baştan söylesene. İsmail gerildi. O da Ferdi gibi yüksek bir taş kullanacak herhalde. Hayırdır inşallah.
Hadi güzel bir korner kullan. Hı?
Taş ulan taş.
Oğlum
Lan! Oğlum hey, elma!
Lan Allah!
Gol! Gol! Oha! Şut!
<laughs> Oğlum ne oldu lan?
Deve! Allahu Ekber! Oğlum bu nasıl bir gol?
Ben bir bok anlamadım. Vallahi billahi anlamadım.
Ananı satayım!
Ben offside diye gördüm sanki ya. Ondan şu an şüpheliyim.
Oğlum!
Bir de el var falan. Ne oldu lan orada?
Lan önce adamlar elini kaldırdı. Ben dedim herhalde eline çarptı. Bir şey oldu. Top döndü. İrfan bir çarptı. Şatara böyle haşır indi breakpoint diye girdi Allah'ıma.
Dur lan dur. Bakalım ne olmuş lan. Offside olmaz. Ananı. Ananı offside el. Onun sikim gole bak be.
Batshuayi pas veriyor lan. Ne offside mı?
Batshuayi çarpıyor.
El mi var orada?
El mi var?
Haram elim. Ne oluyor oğlum orada lan?
Oğlum çok da güzel bir gol lan.
Ha, baktılar. Hoca offside deme hoca. Şöyle yap. Orta sahayı göster.
Batshuayi elinden mi şüpheleniyorlar neci?
Orta saha.
Lan! Ananı.
Ananın offside'ına tüküreyim. Ben biliyordum ya. Biliyordum.
Lan oğlum yılın golü kaçtı. Anasını satayım ki kaçtı.
Ben o yüzden bir şey.
Yemin ediyorum yılın golü kaçtı. Ben şaşırdım abi, nasıl oldu, nasıl girdi diye. Şoka girdim lan.
Bak güzel de gol oldu da offside ya.
Batshuayi! Gol gelir, gol gelir, gol gelir.
Vur lan vur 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 vur. Ananın. Şuta bak King. Harbiden güzel geldi Fener de. O değil, Batshuayi güzel iş yaptı ha orada.
Vallahi inandım orada bir şey olacağına ama
Vallahi helal lan. Helal lan Cünüp Şuay. Vallahi. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. 0-0 bitti. Vallahi Fener güzel oynuyor. Kontrollü oynuyor falan.
onların daha şutu yok. Bizim 4 şut mu ne vardı?
Vallahi
Ulan bir tane golümüz olsaydı oldu. Ne golü be vallahi.
tek eksik gol vallahi gol de olsaydı 1-0 önde olsaydı üf, çok iyi olurdu. Bakacağız artık neler olacak ikinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda başladı. Vallahi tek dileğim şurada puanla çıkabilmek, İnşallah yapacağız. Hayırlısı ya.
Totem yaptık, kesin gol atacağız inşallah.
Hadi bakalım.
Şuna bir yere lan valla billah. 3'e puanla katkı, hadi koçum benim. Haşırt indirdim. Kesin gol. Osayi geliyor sağ taraftan. Freni patlamış kamyon gibi. Yaparsan sen yaparsın. Yap lan!
Allah! Allah!
Penaltı yok mu?
Vermez ya. Vermez, vermez. Yok baba vermez. Has.
Abo oğlum Altay sen.
Yapma be. Ulan adamların ilk isabetlisi gol oldu ya. Bu kadar.
Avrupa'da bizim maksimum şans.
Vallahi billahi.
Az önce penaltı beklediğimiz pozisyon. Üstüne adamın devam atağında
Maksimum cenabetlik abi bu.
gol.
Vallahi egzenine soktum. Sen niye donuyorsun? Olmadı.
Offside var mı acaba ya? Lan iyi de oynuyorduk lan. Adamlar şutu yoktu. Allah'ıma kitabıma geldi. İlk şutu gol oldu ya. Yok böyle bir şey. Yemin ediyorum yok böyle bir şey.
Ya boş bir gol yedik. Offside var mı? Onu da bir baksak. Var, var de lan.
Ha?
Yok. Offside yok. Oğlum İbne nasıl vurdu ya?
Şu ilerideki adam,
Tam böyle direğe vurdu, gol oldu ya.
en baştaki adam offside'ı bozmuş olabilir mi? Bilmiyorum ama bakacağım şimdi. Gol. Offside yok mu?
Dakika 52, 1-0 gerideyiz. Ananı offside, bu offside.
Oha! Hadi Altay niye çıkmadın?
Altay. Altay niye çıkmıyorsun? Altay niye çıkmadın Altay?
Abi ne oluyor ya?
Lan ne oldu?
Bir dakikada 2 gol mü yedik ya?
2 dakikada nereden nereye geldik amına koyayım, nereden nereye geldik ya?
Sarktı savunma.
Abi bir dakikada 2 gol yedik. İnanılmaz bir şey ya.
2 dakikada 2 pozisyon sarkıttık. İkisini de değerlendirdiler. Biz olsak atamayız.
Ya bu eksen de doluyor, deli oluyorum ha.
Egzen Allah'ım çıldıracağım. Vallahi billahi ya. Dakika 54.
Lan her şey iyi gidiyordu lan.
Lan 52'de 0-0'dı lan.
Ha, bu pozisyon offside değil mi? Ulan iki sefer sarktılar ya.
Ben bunu offside gördüm. Bu kesin offside diye düşünüyorum da. Var mı? Yok ya. Adam hızlılıktan dolayı biz offside gördük.
Abi Altay'da çıkmadı ya ilk başta.
Ya defansa direğe çarpmış.
Tereddüt etti. Tereddüt, bak Altay gördün mü?
Noah Perez mi o? Kim direğe çarpmış lan, kötü olmuş.
Of of.
Ha ben alıştım ya vallahi billahi.
Abi bu kadar da olmaz. Allah'ıma kitabıma yani.
Egzen bak soğutma lan.
Bu da donuyor şu gol olduğu esnada deli oluyor muyuz? Çıldırıyor bu sefer ya.
2-0. İki kez geldiler. İkisi de gol. Aferin. Vallahi bize aferin ya. Bize aferin bize. Yani bu Avrupa'daki şanssızlığımız mı neyimiz bilmiyorum ama bize aferin ya. Bu sadece Fener'e karşı, Fener'e olan şey değil.
Ya olay, benim üzüldüğüm olay ne biliyor musunuz?
Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon hepsinin var.
Yani o kadar kontrol bizdeydi ki, o kadar yani rahattı ki.
He.
Ha ben öyle söylüyordum, bir beraberlik gelir şey olur hani yenilmeyiz diyordum.
Ha daha gelmedi.
Lan iki atak lan, iki atakta gol yedik lan, ikisi de gol oldu ya. Bir dakikada iki gol yedik ya. Oha be! Oha be!
Lan bu kadar rahat oynanılmaz be.
Lan!
Ananı ki direkt.
Uy! Allah şükür direkt oldu abi ya, ne oluyor ya?
Adamlar antrenman yapıyor. Yemin ediyorum antrenman yapıyor. Gördün mü ne yaptılar?
O kadar rahat paslaştılar ki orada, inanılmaz ya. Geliyoruz İrfan. Lan vur hadi be! Lan vur!
Gol!
Vur be! Vur be!
Helal lan İrfan.
Dön lan! Ulan be!
Vallahi billahi helal lan. Müthiş lan.
İlk yarının en vasat ismi İrfan Can.
Dön lan dön.
Geldi attı.
Vallahi oğlum gole bak.
Oğlum şu maç bir dönsün be. Yemin ediyorum var ya, içimde öyle bir kaldı ki. İçimde öyle bir kaldı ki. La bu maç burada bir dönse var ya.
Oğlum gole bak.
Abo derim, yemin ediyorum var ya.
Golü gördün mü?
Gol cillop gibi zaten de oğlum.
Helal lan İrfan.
Lan devamı gelir mi lan?
Vallahi helal olsun lan.
Lan devamı gelir mi be? 2-1 lan.
Vallahi helal olsun lan İrfan. Müthiş vurdu da.
Ulan ilk yarı sana çok pis kızdım İrfan.
Oğlum gole bak gole.
Oğlum sol ayak var ya.
Ananı ki.
Böyle haşırt indi blackboard yapmış abi. Yemin ediyorum var ya.
Kaleci var ya hamile kaldı, onu söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Ama işte devam etmemiz lazım. Hemen bir gol daha bulmamız lazım.
Oğlum buradan maç dönerse var ya.
Kıyamet, kıyamet. Allah'ıma kitabıma bak.
Ananın karşı karşıya. Lan ne oluyor karşı karşıya? Zalai.
Allah şu oğlum biz İrfan golüne sevindik ya, adamlar karşı karşıya kaldı ya. Ulan korktum ha, <laughs> yemin ediyorum korktum be.
Lan. 2-1.
2-1, 2-1. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Kim tutar sizi be? Yüksek puanla katkı. Oy, oy, oy. Baba dikkat, vurdurma, vurdurma.
Sıçtık.
Kapat, kapat, kapat.
Ananın. Oltoy.
Altay.
Adamsın lan Altay.
Hadi be bir gaza gel, gaza gel.
Vallahi adamsın lan. Müthiş çıkardı. Yemin ediyorum müthiş çıkardı.
Hemen bir gaza gel, hemen bir gaza gel.
Daha Altay daha gol yemez ya. Böyle %100 olmadığı sürece yemez. Bayağı iyi çıkardı.
Takım olarak bir gaza gelmemiz lazım. Kırmızı abi.
Bilerek vuruyor baba kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı abi. İrfan sarı.
Adam böyle yapıyor, vuruyor.
İrfan sarı yer, o da kırmızı yer abi. Adam vurmuş.
Bence kırmızı. Böyle yapıyor. Dönüyor.
Tamam İrfan sarı yiyecek, tamam eyvallah ama o da kırmızı yiyecek.
Bu.
Vuruyor.
Bence kırmızı baba. Net kırmızı. Vermedi.
Varda hala bakıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Bakıyor, bakıyor. O itiraza verdi büyük ihtimal orada sarı.
Ha izlemeye gidiyor.
Kırmızı. Ver ulan o kırmızıyı.
<laughs> Geliyor kırmızı geliyor.
İrfan sarı yiyecek eyvallah tamam.
Oğlum şansımıza İrfan'a da kırmızı vermesi iyi.
Orada kırmızı yazacak. Yok İrfan'a sarı verir.
Vuruyor be, bildiğin vuruyor ya.
Vuruyor işte. Bak gördün mü?
Kırmızı. Ha.
Ah.
Böyle yapıyor abi. Daha ne olsun?
Kırmızı abi. Kaçarı yok, kaçarı yok. Çıkar, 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 çıkar.
Verdi. Verdi vallahi verdi.
Çık.
Çık lan.
Vitaminsiz.
Çık bir tanesi.
Adam bir sarı bir kırmızı yedi lan vallahi.
Dakika 82 kırmızı gördüler. 2-1 gerideyiz. Vallahi döner mi lan?
Lan.
Çok güzel olur ha. Müthiş olur.
Femir. Oğlum bir dönse var ya efsane bir şey olur. Yemin ediyorum var ya.
İyi iyi. Hadi bak son bir 10 dakika.
Ama hak etti. Doğru. Doğru.
İnşallah dönecek.
İnşallah. Ama şimdi burada 31 kişi defans yapacak, o da bir gerçek. Ne yapıyorsun abi ya?
Şut denememiz lazım.
Lan! Lan! Penaltı!
Verdi!
Penaltı!
Verdi!
Penaltı!
Verdi!
<laughs> Oğlum 90 artı 6 verdi.
<laughs> Girdi mi?
90 artı bir de penaltı. <laughs>
Girdi mi? Girdi mi? Geliyor geliyor.
Oğlum! Oğlum siz o kırmızıyı yediniz ya. Bizim taşaklar kalktı lan, sen rahat ol. <laughs>
Rennesli oyuncu yatsana.
Ulan ikinci sarı mı?
Oğlum kırmızı değil mi bu?
İkinci sarı mı?
Oğlum direkt kırmızı değil mi bu?
Yok. Sarı oluyor da.
Lan nasıl gole gidiyor?
Yok. Penaltı verdiği için sarı veriyor. Oğlum ikinci sarısı değil mi lan? Ulan.
Penaltı değil mi?
Bir de tutuyor tabi oğlum, dokunmasa var direkt kaleciyle baş başa.
Çekiyor. Çekiyor. Net çekiyor. Tamam kırmızı işte.
Ya yok öyle olmuyor işte.
Vermez ki ya.
O dışarıda olursa oluyor.
Allah!
Koçum benim be. Taşan taşan yesin.
Helal lan Fener, hadi at bunu.
Oğlum bir puana da razıyız. Yemin ediyorum razıyız. Bu Rennes deplasmanında bir puan cillop olur. Valencia bunu atmaz lazım.
Dakika 90 artı 2 Valencia atarsa berabere, atamazsa sıçtık.
Hadi oğlum. Şu an şu bayrağı seven herkes bekliyor. <laughs> Benim modumda. <laughs> Koçum benim be.
Ben jimnastik ve spor hareketleri yapıyorum.
Hadi Valencia. Sok lan şuna şöyle 30 santimi göster lan Valencia.
31 oğlum, 31 ne 30 ya. Hadi. Ya Allah, bismillah.
Geliyor. Enner Valencia sakın kaçırma.
Hadi be. Vursana oğlum. Ya Allah. Gol be.
Gol! Gol!
İşte bu be. Oğlum.
Mandanda topu tut tut.
Abi topu al.
Tut tut beraberliği kurur. <laughs>
<laughs> Topu al koş. Santre yallah. <laughs> Koçum benim be.
Arkadaşlar vallahi yemin ediyorum çok stresli bir maç oluyor.
Ya son dakikalarda biz ne uğraştık böyle abi.
2-2 oldu.
<laughs> Ya onlarki Yusuf meselesi.
Kaleciye bak, korkudan topu vermiyor.
Aha kavga oldu.
Aha kavga çıktı.
Ne oldu lan?
Ne oluyor oğlum? Yediremediler abi, yediremediler. <laughs>
Ya.
Helal lan Fener. Vallahi helal lan.
Oğlum.
Fener koçum benim.
Siz Türkiye'ye geleceksiniz.
Ya şu bonus kafa da aynı şu Marsilya'daki Guendouzi gibi ya.
Siz kafalı Japon askeri değil mi lan o?
2-2.
Oğlum burada 3-2 olsa var ya. Uf.
Valencia.
Of derim, of, of.
Valencia.
Of derim, of.
Valencia. Valencia. <laughs> Valencia. 2-2.
2-2, 2-2 oldu. Hiçbir sıkıntı yok. Artı 4-5 dakika daha oynatacak. Yani artı 6 verdi. 2.5 şu anda yani 7-8'e kadar gidecektir o. Ulan 3 olsa var ya abo.
Evet arkadaşlar maç bitti. 2-2 bitti. Ne de olsa yenilmedik.
Ben şükrediyorum. Vallahi <laughs> şükrediyorum yani.
Helal olsun. Vallahi yenilmememizin burada bir puan bile bizi gruptan çıkaracak. Bak net söyleyeyim.
Tamam canım kesinlikle. O iki tane boş gol yedik.
Aynen.
Hakkımızda da oynadık. Güzel de oynayan bizdik kesinlikle.
Bunlar şeye gelecek ya, İstanbul'a.
İstanbul'a.
Orada yeneriz. Bence yeneriz.
İnşallah. Koçum benim ben.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videonun devamı gelecek. Hoşçakalın. Bye bye.